Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Konuğunuza ve size iyi günler.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, eksik olmayın. Şimdi bu Ali Yeşildağ meselesini konuşacağız. Bununla ilgili siz de önemli bir açıklama yaptınız sosyal medya üzerinden.
Evet.
Ee, hem onu bir detaylandırmak isteyeceğiz ama şu Erzurum meselesinde polisin yaklaşımı, valinin açıklaması, emniyet müdürünün duruşu, orada yaşananlarla ilgili bir güvenlikçi gözüyle bize e, bir yorumda bulunur musunuz?
Erzurum'daki olayın tüm detaylarını bilmiyorum. Sadece genel hatlarıyla basında yer aldığı kadarını bilebiliyorum. Teferruatı çok bilgi sahip değilim.
Hı hı.
Ancak şu var. Böylesi bir ortamda, yani Türkiye bir süredir bu seçimler sürecinde bir gerginlik yaşıyor. İşte iktidar seçimleri zorlayacak, seçimleri o şey kaybetse bile kaybet teslim etmeyecek gibi şeyler konuşuluyor.
Hı hı.
Muhalefet sürekli seçim sürecinde bir takım hukuk dışı uygulamalar yapılacağı ile ilgili sürekli sözler konuşuluyor. Böylesi bir ortamda herkesin daha fazla bir hassasiyetle tedbir alması gerekiyor diye düşünüyorum. Olması gereken bu, yapılması gereken bu. Ancak bugün Vali Bey'in bir açıklaması var galiba, Erzurum Valisi'nin. Diyor ki bize bir miting diye bir yer müracaat edilmedi. Zaten mitinglerin seçim, seçim, il seçim kurulu karar veriyor. Bize sadece bir e, şeylerle, seçmenlerle konuşma sohbettir dendi diyor.
Hı hı.
Tabii gelen kişinin kişiyle bakarak hangi sıfatla gelirse gelsin büyük bir kitlenin yığılacağı belli. Büyük kitlenin de var olacağı belli.
Ama sürpriz sürprizle sürprizle yaşamadıklarını söylüyor Oktay Memiş.
Buna göre tedbir alması lazım.
Ee, siz de bağlanmadan önce aktarmıştım onu. Ee, havalimanına indikten sonra şehir merkezine geldiğini, esnaf ziyaretinden sonra yapılacak olan muhtemel konuşma yerlerinden birisi olan, muhtemel konuşma yerlerinden birisi olan belli yani yeri, havuz başına doğru yönlendirdiler ve geldiler. Bizim orada gerekli güvenlik tedbirlerimiz vardı. Binin üstünde polis kardeşimizi, arkadaşımızı buraya görevlendirmiştik diyor. Şimdi yaşananlara bakıyoruz, görüntüleri görmüşsünüzdür. Taşlar atılıyor, polisler duruyor. Bir müdahale yok. Tomalar var. Onlar da Ekrem İmamoğlu hareket ettikten sonra olaya müdahale ediyorlar. Yani bir, bir, bir şey var, böyle bir isteksizlik hali. En nazik ifadeyle söyleyeyim. Ee, ona ilişkin bir yorum isterim sizden. Çünkü vali biliyorduk diyor orada olduğunu.
Yani
Bin tane de polis vardı diyor.
ha, geleceklerine mutlaka haberleri vardır. Yani onda haber olmaları mümkün değil. Çünkü emniyet her türlü şeyi bir zamanda bilgi veriyorlar. Kimin geleceği belli, hangi kahve toplantılarına kadar hepsinin bilgisi vardır yani.
Evet, tabii.
Bütün şimdi bazı vilayetlerin bazı hassasiyetleri var. Buna dayanarak biz de görevde olduğumuz zamanlarda farklı tedbirler alınır, yapılırdı. Yani diyelim ki AK Parti'nin Erzurum mitinginde çok yoğun tedbir almanıza gerek yok ama C H P'nin veya AK Parti'ye muhalif olan başka bir partinin toplantısında daha ciddi tedbir almanız gerekir. Bu tabii beklentidir, olmanız gereken şeyi hesap etmeniz gereken olaydır.
E, bu konuda e, mevcut güç ne kadar kullanılmış, nasıl bir görevli var çok iyi bilmiyorum ama bir eksiklik olduğu belli. Çünkü büyük bir kitle toplanıyor ve olay yerine doğru gidiyor, taşlıyor insanları. Normalde emniyetin bu tip olaylar hakkında haber alma imkanları vardır. Yani bizim zamanında mitingleri kim yapacak, kim engellemeye kalkabilir?
Görüyor zaten Hanefi Bey. Tabii. Görüyor zaten yani yürürken de görüyor.
Evet. Kim eng- Yani kim engelleme önce de bilinir. Yani kim engellemeye kalkabilir? Böyle bir faaliyet var mı? Her partinin içerisinde emniyet tanıyan insanlar var, bilgi verirler. Emniyet buna uygun olarak tedbiri çok önceden alır. Yani o gruplar daha oraya gelmeden, daha uzaktayken alması gereken bir tedbir. E bir hassasiyeti var. Daha ikinci bir e, özen gösterilmesi gereken bir olay. Ama ki şeyin teferruatını bilmiyorum. Yani yoksa ciddi bir eksiklik olduğu kanaatindeyim. Yani siz böyle bir olaya müsaade etmemeniz lazım. Böyle bir taşkınlığa meydan vermemeniz lazım. Çok önceden bu tedbiri de almanız gerekir diye düşünüyorum. E şimdi
Emniyet müdürü mesela müdahale etmeyin demiş olabilir mi?
kimin?
Emniyet müdürü müdahale etmeyin demiş olabilir mi? O polisler onun için böyle, çünkü biz e, icap ettiğinde polisin hangi olaya nasıl müdahale ettiğini de çok net bir biçimde gördüğümüzden oradaki o isteksizliğin bir nedeni var mıdır diye e, sorguluyoruz şu anda. Emniyet müdürü ya da oradaki amir bekleyin, müdahale etmeyin demiş olabilir mi? Yoksa taşadan bir adama orada polis durmaz herhalde.
Yani şu var tabii, böyle toplumsal olayda yukarıdan bir emir talimat almadan hareket etmezler. Bir yanlış olaya müdahale etmeyelim diye. Ama şu da vardır. Bir suç işleniyorsa oradaki polis emir beklemez. Hareket eder ve gereğini yapar. Çünkü polisi görev yaparken bir emir alacak diye bir iddiası yok. Eğer suç işleniyorsa, burada yapılan bir miting engelleniyorsa, oradaki insanların özgürlükleri engelleniyorsa polisin otomatikmen sorumluluk gerekir, hareket etmesi gerekir. Tabii üstlerine bilgi verip yedek kuvvet mi lazım, başka ihtiyaçlarım var, bu olayın büyürse nereye taşınacak onlara bilgi aktaracak ama göreve de reysen oradaki birim amirinin hareket etmesi gerekir, müdahale etmesi gerekir, mani olması gerekir.
Hı hı.
Böyle bir sorumluluğu vardır. Yani illa yukarıda emir gelecek diye bir şey yok. Suç varsa suça müdahale olmak mecburiyetindesiniz.
Peki. Şimdi asıl tabii sizinle konuşurken hafta sonunda bu Ali Yeşildağ birden e, ortaya çıktığı bir takım itiraflarda bulunuyor. Kendi içinde bulunduğu yolsuzluk iddiaları var. Cumhurbaşkanı'na ilişkin var ki miting meydanlarında hem Meral Akşener hem Kemal Kılıçdaroğlu hem Mansur Yavaş bununla ilgili açıklamalar da yaptılar. bir milyar dolarlık bir yolsuzluk iddiasıyla başladı iş Antalya Havalimanı. Biz dinleyenler de muhtemelen duruma hakimlerdir ama küçük bir özet olarak söyleyeyim. E, havalimanı ihalesine girecek olan bir firmanın beş milyar dolarlık ihalesi yerine bir başka firmaya üç milyar dolara verildiğini iddia ediyor. Arada da bir belge eksikliği, eksik belgeleri de söyleyeyim.
Belge eksik diye. Hmm.
Vergi borcu yoktur kağıdı ki çok ayıp bir şey.
Evet. Çok, evet, bunlar bütün ihalelerde hemen e, Ne derler?
S G K borcu yoktur kağıdı. Halledilebilecek.
Halledilebilecek ve zaman tanınan belgeler bunlar.
Bir de e, teminat
Galiba kağıt yok değil, kağıt usulüne uygun değil gibi laf söylüyor değil mi?
usulüne uygun değil diye.
Bu iki, evet öyle bir şey var.
Evet. Komisyon başkanı öyle söylüyor. Onlar usulüne uygun, onların tek usulü var ama Hanefi Bey.
Evet.
Hani e, veriyorsunuz vergi borcu yoktur diye vergi dairesinden kağıt, S G K'dan kağıt olarak gidiyor ama neyse e, bu iddialarla bir firma eğleniyor.
Evet. Evet. Evet.
O firma eğer elenmeseydi ihale beş milyar dolara verilip e, devlet bu işten daha fazla kazanç sağlayabilecekken diğer firmaya üç milyar dolara verildi ve bir milyar dolar da rüşvet olarak e, verildi iddiasını ortaya attı. Sonra Tarım Bakanlığı ile ilgili bir şeyler söyledi. Ben Tarım Bakanlığı'nda bahsettiği süreçle ilgili şirkete baktım. Gerçekten şirketin internet sitesinde o dönemde Tarım Bakanlığı'ndan arazi e, birleştirme ihaleleri aldığına ilişkin notlar var.
Hmm.
Geçmişinde onlar var. Yani boş bir şey söylemiyor anlamında söylüyorum. Sonra bir arsa arazi işine geldi. Orada çeteden şundan bundan falan bahsetti.
Kuruçeşme. Hmm.
E, şimdi bu kadar ciddi iddialar var ama bir çıkış biçimi biraz enteresan. Ne diyorsunuz bu olaya? Ben yargılama kısmına, soruşturma kısmına sonra geçeriz ama yani böyle faş edilen bir durum yani.
Şimdi e, tabii bu kişiden önce önce Sedat Peker'in açıklamaları var.
Tabii.
Buna yakın ve bunun benzeri türünde. Hatta Sedat Peker seçime yaklaşık daha önemli açıklamada bulunacağım dedi ama derken de Cumhurbaşkanı kastederek Recep abi işte hesaplaşacağız veya onunla helalleşeceğiz dedi, hesaplaşacağız, helalleşeceğiz dedi. Yani şunu kastediyordu. Seçime yakın zamanda Cumhurbaşkanı adının geçtiği bazı yolsuzluk veya bazı olaylar anlatacağını söylüyordu. Aynı şekilde Muhammed Yakut da bir takım ifşaatlarda bulundu ama o da yine yaklaştıkça Cumhurbaşkanı da yakındaki insanları kapsayacak bazı ifşaatlarda bulunacağını söylüyordu. E şimdi aynı şey Ali Yeşildağ açıkladı ve diyorlar ki halen devam edeceğiz.
Zaten dört video kaldı, yedi video yoktu.
Her gün bir tane açıklama daha yapacağız diyor ve bu da onu doğruluyor. Şimdi bu üç kişinin üçüne de bakarsanız geçmişten beri mevcut iktidara yakın insanlar. Onlarla beraber çalışmışlar. Onlarla beraber hareket etmişler. Onların sırlarını bilen insanlar. Onlarla işbirliği yapmışlar, görüşmeleri yapmışlar. Bir takım irtibat. Yani bu bir bilgiye dayandığı belli. Evet, son Ali Yeşildağ bir FETÖ'cü kanaldan bu yayını yapması, ben de rahatsız oldum. İstemem böyle bir şey olmasını. Çünkü bu tür açıklamaların daha tarafsız, daha lekesiz bir yerde kullanılması lazım. Ama ne olursa olsun bir iddia varsa bu iddianın araştırma, soruşturması gerekir. Çünkü kişinin iddia ettiği olayı kendisi ne olursa olsun, kişinin geçmişi ne olursa olsun söylediği olay bir suç ihbarıdır. Bir olay hakkında bilgi veriyordur.
Bir de içindeyim diyor. İçindeyim diyor yani. İşin.
Ve bizzat tabii her üçü de yer aldım diyor. Kendi suçlarını söylüyorlar.
Hepsinde yer aldım diyor.
Şimdi bir anormallik var. Normalde biz ne biliriz? Devlet suç işleyen böyle grupların suçunu ortaya çıkarır, kamuoyuna açıklama yapar, halka der ki yakaladık bak ortaya çıkar. Şimdi bunlar devletin ve hükümetin, devletin ve hükümetin, hükümet bakanlarının suçunu ortaya çıkarttık diyorlar. Yani ters bir şey var. İdare bunların suçunu çıkarması gereken, bunlar idarenin suçunu ortaya çıkarıyorlar. Yani şöyle diyorlar. Ya siz bizim suç işleyen insan biliyorsunuz, suç örgütü biliyorsunuz. Biz ufak suçluyuz. Bunlar çok daha büyük suçlar var. O kadar büyük suçlar var. Bakanlar bu işin içinde. Biz bir zamanında önce gittik, hükümete müracaat ettik, başka bakanlara gittik, başka makamlara gittik, anlattık. Gereğini yapmadılar. Şimdi halka size şikayet ediyoruz diyorlar. Yani bu açıklamalardan önce ilgili makamlara da bilgi aktardıkları da anlaşılıyor. Üç insan. Üç insan da geçmişte A K P'ye çok yakın olmaz. Mevcut yönetime çok yakın olmaz. Hele Ali Yeşildağ ailecek Cumhurbaşkanı çok yakın.
Siz sıradan bir insan değil diyorsunuz Ali Yeşildağ zaten.
Evet, yani çok çok yakınında oncu fedakarlık yapmış. Onlarla ailecek görüşebilen çok yakın insanlar. Şimdi bu önemli bir bilgi, önemli bir şey. Ayrıca bu iddiaların kamuoyunda biraz karşılığı var. Yani bu soruşturmalar, bu şeyle, ihalelerle ilgili hep sorun var. Kitaplar yazılıyor, anlatımlar var. Biz anlatıyoruz, söylüyoruz ki burada bir yolsuzluk olaylar var. Yani bunlar çok makul değil. Ee, şimdi burada şöyle bir şey var. Ben ilk yazdığım kitapta iki bin onda Simonlar, Azim'de Yaşayan Simonlar kitabında şöyle bir bölüm açmıştım. Türkiye'de bir anda yolsuzlukları durdurmaya kalkarsanız ekonomi durur. Ne yol yapılır, ne okuyuş, hiçbir şey yapılır, her şey durur. Çünkü böyle bir yolsuzluk anlayışı var. Ama şimdi buradaki olay biraz daha farklı oldu. En üstteki, en yönetim, en üst başbakanın, yani Cumhurbaşkanı işin içine girdiği oldu. E şimdi şöyle düşünelim. Ali Yeşildağ'ın anlattığı olay var. Bu anlattığı doğrulayan galiba zamanında ihaleyi kaybeden firmanın sorumlusunun açıklaması bir dört milyar dolar verecektik diyor.
Evet.
Sizin söylediğiniz gibi evet ihale kanununa göre bazı eksiklik varsa reddedersiniz ama devlette karşılığı olan bilgiler, yani kimin vergi borcu var, kimin S S K borcu var, bu evrakın usulü uygun olması gerek yok. Zaten bilgi sizde var. Devletin elinde bilgi bu bilgiler zaten değil mi? Hepsi de.
Tabii.
Siz bu gerekçeyle devletin bir milyar dolar almasını engelleyemezsiniz. En azından iptal edersiniz ihaleyi. Tamam dersin, bir de, bir de ciddi bir kamu gücü var. Ya bir milyar dolar, iki milyar dolar kamunun kaybı var. Şimdi peki burada hile oldu var kabul edelim. Ya iddiası var diyelim. Peki ben aynı firmanın baktım. yirmi tane ihale daha var. Daha sonra alınmış.
Şimdi en kritik nokta da bu dün yaptığınız açıklamalarda.
Hem de büyük bilgiler.
Yani burada böyle bir takım şayialar var. Peki diğerlerinde durum ne diyorsunuz?
Evet. Şimdi bu firma direkt girdiği gibi konsorsiyumun da girdiği ihaleler de var.
Hı hı.
Peki buna benzer başka ihaleler var. O zaman diyorsunuz ki bu böyleyse bunun hepsinde şaibe var. Ha yüzde yüz doğru mu? Yüzde yüz doğru diyemeyiz. Ama bunlar yanlış dedi kenara atamayız. Kişilerin suçlu kişi olması, mazilerinde suç vukuatı işlemiş olması hiç önemli değil. Bu devlet bu bilgileri alır, araştırır, soruşturur. O zaman dersiniz ki evet delil belge buldum, yargılansın veya dersiniz ki hayır bu delil, iddialar yalandır, doğru değildir.
Bir şeyler aklarsınız. Hiçbir şey yapmıyorsanız o zaman şunu düşünün. Hükümet bunu yapması gereken yapmıyorsa, evet bir tarafında savcılar var, bir tarafında da hükümet idari olarak araştırması, soruşturması lazım. Çünkü bunun büyük bir kısmı idari bir şey. Hiç soruşturmuyorsanız o zaman siz bu şaibe altında kalırsınız. Böyle bir töhmet altında kalırsınız. Çünkü emare bunu gösteriyor. Şimdi ikinci bir şey söyleyeyim. Bu ihalelerle ilgili buna benzer ihale. Şimdi biliyorsunuz ihale kanunu yirmi bir B maddesi var. Bu madde hiç ilan vermeksizin, fazlaca bilgi vermeden üç kişiyi çağırıp üç kişi ihale veriyor, üç firmayı çağırıp ihale verebiliyorsunuz. Şimdi ihale mevzuatımızın, kamu ihale kanunu temel prensibi, temel felsefesidir ki açık olacak, şeffaf olacak, rekabetçi olacak, herkes çağrılacak.
Evet.
Hep hazır. Temel esas bu. Ha, istisna var mı? İstisna var. Nasıl istisna var? Olağanüstü durumlar var. Güvenlik gerekçesi var. Planlı hesaplı olmayan bir acil bir durum olmuş. Deprem olmuş. Ya silahlı kuvvetler ihaleleriyle ilgili, MİT'in binasına gibi olaylar için olabilir.
Deprem olmuş ama kalıcı kalıcı konutların ihalesini kastetmiyor da tabii. Çadır alırken, ne bileyim yemek alırken, şunu alırken.
Tabii, tabii, ha, tabii ki acil durumda. Yemek alır. Evet.
Biz biliyorsunuz bütün deprem konutlarını da acil duruma soktuğumuz için şu anda.
Şimdi burada evet. Şimdi bütün yol ihaleleri, tünel ihaleleri, hızlı tren ihaleleri hepsi acile sokuluyor.
Evet.
Bu aslında kanun suistimali. Şimdi diyorsunuz ki eskiden yirmi bir B'ye göre ihale yapılsa bir ihale evrakını siz varıp alabiliyordunuz. Kanunu değiştirdiler. Şimdi diyorlar ki evrak da alamazsın. Yani evrak alamazsan bana şu. Ne ihale edildi? Ne isteniyor? Ne kadar zamanda yapacak? Kaç paraya olacak? Bunlar belli değil. E şimdi zaten ihalede fesat karışmak için de tabii bazı yöntemler var. Size ihale çıkarken derler ki bir yıllık süre yapacaksınız ama ben alırsam bana üç yıllık zaman verilir. Üç yıl olsa siz de üç, üç, üçte bir fiyat indirebilirdiniz ama bir yıllık deyince şu an yüksek tuttunuz. Bana önce anlaşarak bunu yapıyorlar. Yani bunu böyle hileler var ama bu çok bariz. Kanuna madde konuyor. Hiç kimse evrak alamaz. Ne o? Biz zaman zaman nasıl öğreniyoruz? Kamu ihale kurumu yayınlarda öğreniyoruz. Ha böyle bir ihale olmuş diye öğreniyoruz.
Evet.
Şimdi ayrıca daha ya, gündeme gelmeyen kamu özel işbirliği yapılan ihaleler var. Bu konuda biliyorsunuz konu uzmanı bazı basın mensubu arkadaşlar kitaplar yazdılar size.
Uğur Emek gibi. Evet hocam.
Uğur Emek gibi, Çiğdem Hanım gibi güzel kitaplar yazdılar.
Çiğdem Hanım.
Şimdi bu konuda kamuoyunda iddialar var. Adı neredeyse işte hep aynı firmalar aynı şekilde ihale alıyor. Alırken bu ihalelerde hepsi sorunlar var. O zaman bunu bir soruşturması gerekir. Bunun bir araştırması gerekir. Çünkü kamu kaynağını kullanıyorsanız bu temel felsefesi demokrasinin de, hukukun da, anayasanda bir, Sayıştay bunları denetleyecek. Böyle gizli saklı yapamazsınız. İki, basın bu işi denetleyecek, yazacak, kamuoyuna bilgi verecek. Üç, sivil toplum örgütleri bu konuda araştırıp soruşacak. Siz kamu kaynağını basından saklayarak, Sayıştay'dan saklayarak, diğer sivil kurumdan saklayarak kullanamazsınız. Çünkü bu para kullanacaksa halkın bilgisi olacak. O kaynağı halk görecek, nasıl ona göre oy verecek, ona göre hareket edecek. Bu kadar büyük ihale olmuş, haberiniz yok.
Ama ama
Büyük bir kaynak israfı var.
Yani büyük bir kaynak israfı var, büyük iddialar var ama bunların soruşturulması için de, çünkü soruşturmaya konu olacak insanlar şu anda yönetimde olanlar ya da o dönemde yönetimde olanlar, onların da bir takım kuralları var.
Evet.
Hanefi Bey, siz diyorsunuz ki seçim bunların soruşturulması için son şans. Çünkü e, yani mevzuata göre o soruşturmaları yapmak da kolay değil.
Evet. Bakanın izni gerekiyor, evet.
Tabii. Ciddi bir, ciddi bir hukuki sorun var. Ama şu var, bu bir fırsat. Bu seçim ancak böyle soruşturabiliriz. Bunu yapmazsak tüm bu ihaleler, bütün yolsuzluklar varsa kapanacak. Devamı gelecek ve kamu kaynakları kötü kullanılacak. Mutlaka bunu soruşturması gerekir. Çünkü küçük rakamlar değil. Toplarsanız yüz milyar dolarları buluyor. Bu ülke yüz milyar dolar.
İşte dört yüz milyar dolar mı diyor Kemal Kılıçdaroğlu?
dört yüz on
Evet.
dört yüz on sekiz milyar dolar diyor.
sekiz milyar.
Bu ülke yüz milyar dolarla iki yüz milyar korkunç şeyler yapabilir. Korkunç halka çok hizmetler getirebilir. Bunu soruşturmamız gerekir. Biz demiyoruz ki bu kişiler yüzde yüz doğru söylüyor. Ya yalan söylüyor. Hayır. Doğru da yalan değil ama bu devletin mutlaka bunu araştırması, inceleme, soruşturması gerekir diyoruz. Bunu yapmanın yolu olağanüstü zorluklar var. Mevcut iktidar burada zorluk çıkarabilir. O zaman seçimde de bu iktidarın değişmesi gerekir diyorum.
Peki.
Önce de bununla ilgili üç konu önemlidir. Birinci diyorum ki AK Parti içerisinde namuslu, dürüst insanlar, helal yapan insanlar şunu düşünmeli. Onlar bizden daha çok biliyorlar. Gerçekten burada yolsuzluk var mı yok mu? Biz uzaktan duyup biliyoruz. Ama o parti içinde olan, yöneticilik yapmış insanlar bizim iki katımız iyi biliyorlar. Benim partim sizin partiniz yok. Bir şey yanlışsa, haramsa, hukuka aykırıysa, bu ülkeye zarar veriyorsa hepimiz ülkeye bağlılık yeminimiz var. Bu ülkeye bağlı olmak mecburiyiz. Bu iktidarı bunu değiştirmemiz gerekiyor. İkincisi, tarafsız kaldım, ben oy kullanmayacağım diyen kitle böyle bir şey diyemez. Bu ülke hepimizin borcu var. Bu ülkede yaşıyorsak bu ülkenin geleceğinin söz sahibi olmamız lazım. Bunun için de gidip oyunuzu kullanacaksınız. Ya dersiniz ki ben mevcut iktidara oyu veriyorum. Mevcut iktidarın yolsuzluğu varsa bile kapatıyorum dersiniz. Ya dersiniz hayır, ben bu dönemin soruşturmasını istiyorum. Araştırma istiyorsanız oyunuzu ona göre kullanmak mecburiyetindesiniz. Hatta bence seçimde herkes, bu milletin herkes bu düşünceye olmalı. Yani bizim bu mali konuların araştırmasını, soruşturmasını istiyorsak, hesap verilir bir olacaksa ortam, ihaleler yapılacaksa, bundan sonra düzeltilecekse hepimizin bu düşünceyle oy kullanmamız lazım.
Bu
Hiçbir önyargıdan kurtularak benim partim, sizin parti, benim arkadaşım, böyle bir şey söz konusu olamaz.
peki.
Bu hesap sorulması lazım. Bu hesabı sormak için de ciddi bir çoğunluğun, muhalefetin iktidara gelmesi gerekir. Yoksa bunu soruşturamayız. Şimdi e, belki laf uzatacak ama Avrupa Birliği, Türkiye Avrupa Birliği'nde dahil ülkelerde en sonuncusudur yolsuzlukla mücadele konusunda.
Tabii. Gri listede zaten Hanefi Bey.
Kanunu yok.
Evet. Bir...
Evet, birimi yok. Gri listeye alındı. Ayrıca bu konuda ciddi bir çalışma da yok. Ciddi bir faaliyet yok. Her iddia boşta kalıyor. E şimdi biz güveniyorduk ki savcılar soruşturur ama işin bir tarafında hükümet üyeleri olunca bakanlar, cumhurbaşkanı soruşturma yapılamaz.
O da
Aslında savcının yapması da gerekir. Burada böyle kolay kaçamamazlar lazım. Çünkü savcıya bir şikayette bulunursanız kendi görevi yetkisindeyse kendisi yapar, değilse ilgili makama gönderir. Ben Süleyman Soylu Sayın Bakan'ı şikayet ettiğim zaman dilekçeyi verdim. Savcı bana dedi ki benim görev ve yetki alanıma girmiyor, hiçbir şey işlem yapmama kararı alıyorum dedi. Bir savcı suç ihbarını işlem yapmıyorum diye karar alamadı ama Ankara Savcılığı hükümet üyeleri için iki defa böyle karar verdi. Yani soruşturamam dedi. Siz bakan aleyhinde Cumhurbaşkanı hiçbir şey soruşturamazsınız diyorsunuz. Halbuki en azından acil tedbirleri alıp delilleri toplayıp meclise bilgi vermesi lazım. Ben şimdi gidip milletvekiliyle tek tek ben muhatap olacağım. üç yüz kişi önerge verin, hükümet üyelerini sorusu dava açarım.
Şöyle.
Benim böyle bir şey yapmam gücüm yok.
Tabii
Bunun meclise de sizin götürmeniz lazım. Yani mevcut savcılar da biraz geri adım attıkları için vatandaşlar şunu düşünmeli. Bunun tek yolu bu. Siz bu görevi yapmazsanız, siz böylesi bir oy kullanmazsanız, bir iktidar değişikliği sorgulanmazsa o zaman demek ki sahibi bütün paralar, maddi gelirler istediği gibi kötü niyetle kullanılabilir, rüşvet de alınabilir, fesat da karıştırılabilir, bazı firmalara peşkeş de çekilebilir.
artık
O zaman buna razı olacaksınız demektir. Yani buna razı olmayacaksanız, vicdanınız varsa, ülkenize bir saygınız varsa oyunu doğru kullanacaksınız ve bu hesap sorulmalı.
peki. Oy kullanacaksın.
Olur ya bazı insanlar doğru karışmıyor, bazıları temizdir. Onlar da aklamış olur. Yoksa öbür türlü herkes hayatında kalıyor. Burada yüzlerce insanın adı geçiyor.
Burası tabii burası burası çok kritik.
Belki bir kısmı...
Burası çok kritik. Yani e,
Evet.
bu işi yapmamış olanlar, ismi geçenler, bu işi yapmamış olanlara karşı da bu soruşturmalar yapılmadığında büyük bir haksızlık meydana geliyor.
Evet. Evet.
Aslında onların hakkını korumak için de, çünkü onlarca isim geçti, bunların hakkını korumak için de bu işlerin yapılması lazım.
Evet.
Bu arada bir ek olarak söyleyeyim Hanefi Bey, vaktimiz de tamamlandı ama size teşekkür etmeden önce İlhan Cihaner de bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Evet, hükümet yetkililerinin yargılanmalarına ilişkin prosedürler çok ağır ama komisyon görevini yapmamış görünüyor. O gün Atatürk Havalimanı'nın ihalesini yapan komisyonun üyeleriyle ilgili soruşturma açmanın önünde herhangi bir engel yok.
Evet.
Bu iş savcıların da, savcılığın da amentüsüdür diye açıklama yaptı.
Hı hı. Hı hı. Antalya Havalimanı değil mi? Hı hı.
Antalya Havalimanı ile ilgili. Yani istenirse yapılabilir, hareket etmek e, niyeti olsun yeter ki, bir de sanıyorum siyasi iradeye ihtiyaç var.
Doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. Doğru. Tabii ki.
Bir cümle ne olur Hanefi Bey, bitirdik.
Doğrusu bir şey eklemek isterim.
Hı hı. Buyurun.
Yani bir şey eklemek isterim. Doğrusunuz. Savcılar belki devlet yetkilileri hakkında soruşturma yapmaz ama olaya karışan diğer insan. Çünkü hiçbir ihale tek başına ne bakan ne başbakan yapamaz.
Tabii.
Bu birçok bürokratın adı geçmektedir.
Görüntüsü var zaten e, komisyonda kim olduğuna ilgili.
Bu soruşturmayı, bu soruşturmayı deliller toplanması lazım. İkinci önemli şey, bu kişiler yurt dışında açıklamada bulunuyorlar. Bu açıklama aslında bir dakika, olay suçlular varsa tedbir alın demektir. Delilleri yok edin demektir. Bu da yanlış bir yöntem. Devlet hem harekete geçip varsa bu iddia ettiğiniz konu konuşmayın. Ben savcı göndereceğim diye istinabe çıkarıp ilgili ülkeye iki savcı gönderip ifade alması lazım. Veya iki müfettişi gönderip ifade alması lazım. Hiçbir şey yapamıyorlarsa bu kişilerle elektronik yöntemle ifade alması lazım. Şimdi bakın bu kişiler konuşuyor, bir takım deliller kaybolacak. O kişiler mecbur konuşuyor. Başka bir çare yok. Şimdi deliller kayboluyor. Bir takım insanlar haksız yere suçlanıyor. Birçok devlet işi töhmet altında kalıyor ama hiçbiri soruşturmuyor, hiçbir seyirci kalmıyor.